İyi günler arkadaşlar. Geldiğiniz için teşekkürler diyeceğim. Bir saniye. Şu... Hmm. Ulan neyle vuracağım ben bunu? Sopa yok mu bende ya? Sopa yok. Heh, öldü. Çok güzel. Ya uyumak istiyorum ya. Ne yapacağız? Kaç aşağı in. Ee, yukarı çık. Bu gece oluyor galiba. Ee, kaç? on dört. Uyu lan. Uyumuyor. Şapka nerede? Değil. Burada da yok. Lan bir dur. Oo! Lan. Ya kahretsin ya. Ölüyorduk lan. Lan, lan. Kötü yerden save almaya başladım ben. Ondan dolayı oldu ama neyse şimdi düzelteceğiz. Ee, akıl sağlığı elli altı. on tane yumurta var. Ben yumurtayı pişirsem mi? Ee, balta gel. on tane şunu yapamıyorum. Ee, odun lazım da. Ee, bu elli altı ya. Aa, akıl sağlığı çok kötü.
Şunları içeri koyayım. Ee, yumurta yiyeyim. Et yapayım. Hı. Ee, örümcek ağı koydum şuraya. Ee, tuzakları yaptım. Daha sonra yerleştirmek için yaptım. Daha yerini yapacağım ben şimdi. Yerini de yapacağım. Ee, taş biriktiriyorum. Ee, taşlar burada. Şuraya e, yapacağım. Herhalde de şu akıl sağlığını düzeltmem gerekiyor. Şapka bulmaya çalışıyorum ama buldum hele şükür. Şimdi düzelecek diye umut ediyorum. Yemek yemeye çalışıyorum arada. Şuna üstümde ihtiyacım yok. Şunun içerisinde. Heh, burada da var. Ee, şuradakini... Aa, evet, alayım şunu. Ee, şunun üstünde ne iş var? Şunu çıkartayım, şunu vereyim. Şş, örümcek ağı. Heh, şu canavarı yapayım. Ne kadar çok şey varmış üstümde. Ben tabii kafa sağlığı gidince ondan dolayı olmadı. Ruhları bırakayım. Ee, ruhlar burada değil galiba. Ruhlar şurada. Yok, burada da değil. Ruhlar nerede lan? Şurada mı? Ha, yedi tane ruh oldu. on tane lazım. Bunu unutmamam lazım bu arada. Ee, akıl... Ha, evet. Şunu alayım. Ve yiyeyim. Oh be. Ee, bir akıl sağlığı yükselmesi kaldı arkadaşlar. Onu da yükselteceğim ama e, örümcek lazım bana. Bu kelebekleri yakalayıp daha çok balın üretilmesi lazım. İnşallah. Nerede lan, görmedim mi? Bu değil. Bu da değil. Bu bizim köyden değil. Ah. Abi örümcekleri nereye koydum ben ya? Sana mı koydum lan? Lan kahretsin. Ee, ha. Ne istiyor? İp istiyor. İp var mıydı bende? Vardı. Gel lan. Aa, ne yaptım lan? Ee, ee, odun. Aa, odunu niye yaptım ki? Ne gerek var?
Şu taşları alayım ben ya. Şurada taş vardı. Heh, şurada taşlar vardı. Ee, bu taşlarla duvar yapacağım. Hı, duvar gel. Bir, iki. Evet. Evin hudutlarını belirlemeye çalışıyorum. Yani belirleyeceğim inşallah. Ee, abi sen çekilsene oradan. Ay ne yaptım ben? Ulan kapı ne güzel ya. Ee, şuraya. Heh. Hayır. Ha şuraya. Şimdi bu işi gece yapıyorum. Gece oyalanmak için bu işi yapıyorum ki gündüz gideceğim evden. Şu e, e, evet. Hı. Şunları toplayayım. Ateş için. Oh ne güzel verdim. Cayır cayır yanıyoruz. Şunu drop yapayım. Lan. Ee, evet. Bir tane daha saman yapayım ben. Hemen biçimsiz haline geç zaten. Çok lazım bir şey yok. Ee, şunları yiyeyim mi? Silah yapacaktım ama vazgeçtim. Açlığı doyurmak lazım. Ee, hop. Yine büyüdük. Ee, ve yine büyüdük. Gece uyusam. Bakayım ama acıkır mıyım bilmem. Neyse uyanın. İlk önce ip. Heh, ip tabii bunun için harcadım. İnşallah acıkmam. <gasps> Aman Allah'ım ne yaptım ben? Neyse şunları alayım. Ee, biraz fazla topladım sağdan soldan. Ee, bunları yapayım diye. Şu büyük olan pandanın dediği gibi şu büyüklerden almakta yarar var. Olmamışları toplamak kötü oluyor. Şunu şimdi heh.
Şu karnımı doyurayım. Ben yine duvar yapayım bugün ya. Ee, yemek yiyeceğim çünkü. Şunu e, yana. Evet, açız, açız. Ne güzel açız. Ee, taş yapacağım. Evet. yirmi beşe üç, üç tane. Tamam canım ye. Yer yok. Çok güzel. Oh maşallah. Şu örümcekleri bırakayım üzerimde, ne gerek var. Ee, şunu lazım olunca alırım senden. Ee, ayakkabı ve şey, heh, taş yapıyordum. Doğru. Şunu düzelteyim. Ee, taş yapalım. on beş, üç. Şunu dışarıda bırakacağım büyük olasılıkla. Ee, dışarıda olursa bir mahsur olmaz. Hı, ne güzel. Oh. Burasını kapatmamın sebebi... Uuu, kapatamıyorum lan. Kapatamıyorum. Hı. Dur sen orada kalma, gel. Ne olur ne olmaz. Ha, burasını kapatmanın sebebi bu sudan çıkan penguenler yüzünden kapatıyorum. Ee, duvarlarını çekeceğim. Ki sahil kenarında yaşıyoruz. Hmm. Şu tüyü de al. Şurasını bir ha, yapayım. Valla oyun sevi Panda'nın sevi. Tabii o başka yer yerleşti. Ee, o başka yerde gelişti. Onun o zaman almamıştı. Daha önce daha önce koyduğu bir save bu. Tabii siz de aynı şekilde alabilirsiniz save'ini. Ve oynayabilirsiniz kendinize göre yerleşki alanı belirleyebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. üç taneden oluyor değil mi? on üç, üç neyse. üç, on iki neyse bir tane. Heh. Şunları buraya e, benim bir tane save'im var daha önce. E, panik odası diye yaptım. Onun gibi yine bir panik odası yapmayı düşünüyorum. Ondan dolayı bu kazıkları oraya yerleştireceğim. Bu da hemen yakında olacak evin. Ee, O yüzden şu anda bir duvardan yapacağım. Şu anda o yüzden e, onun inşaatını e, yapıyorum. Tabii duvarları bitirmem lazım. Odun keseyim ben. Yuh, otuz iki. Neyse çok varmış. Odun keseyim de e, ha, şu örümcekleri alayım. E, panda buraya domuzun içine koymamıştı onu. Aşağıda yapmıştı onu. Evet. Ha, şunu sen gel şuraya. Bu akıl sağlığı düzelmiş. Ee, gel lan. Oo, çok geldin. Neyse. Zaten yüz doksan üç canım var. Hanginiz vuracaksınız? Gelin. Lan. Evet, hepsi geldi. Panda biraz aşağı yerleştiğini hatırlıyorsunuz. Oraya uzağım ben biraz. Ee, oo. Ve kalkan gitti. Çok vurdular lan. Terbiyesize. Ee, bira alayım. Hızlı gideyim ben. Et. Aa, et yok. Ne güzel. Şunda et yokmuş. Heh. Yine üç tane şundan çekeyim. Küçüldük tabii. Ee, şunu gel gel. Eti alalım aşağıdaki. İnşallah yememiştir. İnşallah orada duruyordur o etler. İnşallah duruyor mudur? Durmuyor. Allah cezanızı versin sizin. Neyse. Daha sonra alırız. Hmm, bu gece olacak. Aa ne güzel. Şu olmuş. Heh, şunu yiyeyim. Hop. Bir büyük bir küçük oluyorum. Ne güzel. Ee, canım gitmiş mi yüz elli? Onu etle yaparım herhalde. Ee, şu kuşun kanadına ihtiyacım yok. Şunu da heh, şuraya koyayım. Ee, ateşe ihtiyacım var. Ve niye ona yaptım? Gel canım gel. Bu kadar uzakta durunca olmuyor. Şuradan eti koyayım. Eti koyayım. İki tane bundan koyayım. Bir yumurta koyayım. Hı. Şunu yiyeyim. Evet. Ee, şunu şunun içine atayım. Heh. Şundan niye bu kadar çok var? Oo, köfte.
Oh, bol bol. Bol bol olsun. Ee, şunu şunun içine atayım. Ee, ip yaparım. Örümcek ağı. Taşa ihtiyacım yok. Ve gidiyorum ben. Sabah olsun. İlk işim uzaklaşmak olacak. Aa, aa, evet, odun kesmem lazım. O yüzde on üç. Altın var mı? Altın. Lan altın. Ha, altın. İki tane yetiyor galiba değil mi? İki tane. Bakayım. Evet, iki tane yetiyormuş. Hadi kaçıyoruz. Sizi yiyeceğim lan daha sonra gelip. Nereye gideyim? Bu, burada yemişler var. Arı mı avlasam? Ha, orada kelebek avlarım. Burada da saman var. Ee, burası da dolu. Ağaçlar burada. Yukarıda ağaç var mı varmış? Yukarı çıkayım ben ya. Kelebek avlamam lazım. Ee, bunun için geldim. Bir tane daha arı kovanı yapacağım. Bu da önemli benim için. Ee, ve kalkan yapmak için e, ihtiyacım olan ağacı da temin ederim herhalde bu arada. Tabii bu malzeme kısmı çok sıkıcı. Şu toplarken seyretmek falan. Doğrudur. Konuşmak ve oyalamak gerekiyor izleyenlere. Ee, benim aklıma gelmiyor. Ne diyeyim? Panda bu konuda çok iyi başarılı. Bir de kendisine sorun çıkartan bir panda. Ya kurt gelir ya başka şey saldırır şu ağaç keserken ya da aklına başka bir şey gelir. otuz iki tane sapım varmış. Güzel. Gerek yok. Şimdi bir tane e, odun kaç tane oldu lan? dokuz tane. E, şimdi şu kalkanı yapayım. Aa, akıl sağlığım normale döndü. Şunu çıkarmasam da olur. Şu baltayı yapayım. Havuçları toplamıyorum. Kışın lazım olur diye. Ne de olsun bol bol yemiş var yaz ayları. Ee, o yüzden havuca dokunmuyorum şu an. Aşağıda da örümcek var, domuzlar var. O iki tane örümcek yuvası var. Birini yıktım tabii. Şu kelebeği alacağım da şu odunları alayım. Bir şeyi bitirip ondan sonra diğerine gideyim. Ee, aa şey sende mi?
Kelebek gel. Kelebek, kelebek, kelebek koşturma. Hop. Böyle space'e basarsan ee, çok daha iyi oluyor. Şuna ihtiyacım yok. Üzerimde yemiş kalsın. Ateşi ne yapacağım? Onu bırak. Canım var. Basmaya gerek yok. Ah canım gel. Sen lazımsın. Kelebek sen gel. Oh maşallah. İki tane. Ne kadar çok kelebek olursa o kadar hızlı bir şekilde e, bal yapabiliyorlar yaz için. Kışa gelirken de o kelebekleri üzerinde bırakırsanız çok çok iyi olur. Üç kelebek oldu. Şu samanları toplayayım bu arada. otuz dört saman var, az yani. Ee, şu odunları keseyim bu arada. Baltam nerede? Ay. Ha, sekiz tane odunum varmış. Bir tane arı kovanını yıkacağım herhalde. Dalacağım ona. Çünkü bir tane yapmıştım. Aşağıda var. Ama daha bal toplayamadım çünkü kelebek çok azdı. Ee, şunu gel. Şu şapkayı sana vereyim. Burada ses var. Ne? Nerede ses var? Gel bakayım. Gel canım. Gel. Gel kaçma. Gel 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 gel. Çok güzel. Teşekkürler. Kelebek sen gel. Hop. Sağ olun. Şimdi. Hop. Oo. Ee, beş tane oldu. Ee, bir dal. Evet. Lan gel. Sen değil. Ha, sen gel. Ulan gel. Sen dur, vurma onu. Ulan, lan ona değil. Lan. Space'e basınca böyle oluyor. Ee, aa buradan geldi. Lan sizi öldürmeyecektim neyse. Oh maşallah. Uuu kıyım yaptım lan. Canım ne durumda? Uuu vallahi kıyım yaptım ya. Dalmayın tamam, dalmayın dalmayın. Lan tamam.
Tamam bıraktım bıraktım, dalmıyorum. Daldıkça dalıyorlar, daldıkça dalıyorlar ya. Bu kadar da olmaz. Şunu yapayım. Şu neyse şu ballığı alayım. Heh, önemli olan benim için şu. altı tane şey var, tamam. Hadi aşağı evimize gidiyoruz. Bunlar da yakın galiba. Heh, gel lan. Ee, yemek var mı? Yok tabii. Kim ne verecek? Bu acıktım diyor. Evet, acık. Evet, seksen beş, yüz elli beş, yüz elli bir. Domuz kılçığı. Kalkan lazım bana. Ee, ip yapmam lazım. İp. Neredeydi lan? İp buradaydı. Meyve. Hop. Güçlendik. Koymuştum elimde. Ee, ha. Bu önemli bir şey. Sen gel bakayım. Hmm. Neyse yarın yaparım. Yarın yaparsam bir şey olmaz herhalde. Bugün uyusam ha, çok acıkıyoruz. Oh çok güzel oldu. Çatır çutur. Hmm. Ha, şurada vardı galiba. Burada değilmiş. Ha şurada. Kaç tane lazım? Kaç tane lazım? Yiyecek bölümdeydi galiba. İki tane. Ha bir tane daha lazım. Nereden yapıyorduk? otuz altı tane olmuş ya. Bayağı. Vay vay vay. Hmm. İki tane mi veriyorsunuz siz? Yine cüce. Tamam çocuğum. Acıktın da. Et. Et bulacağız şimdi. Et bulacağız. Et bulacağız. Nereden bulacağız? Şurada yine arı konağımı yapayım.
Bak örümcek dal. Aferin. Yardım edeceğim şimdi. Bitti. üç. Allah dalıyor. Ne biçim dalıyor? Geldim geldim. Akıl sağlığı nasıl düşüyor? Şuna bakın ya. Bir örümcekler alalım alt üstü. Et yok mu et? Et yok mu? Ha, et var. Bu ikinci seviye olmuş ya. Şşt. Gel lan dışarı çık. Gel dışarı çık. Lan domuz ölse et düşse ne güzel olur. Hmm. Uh, uh maşallah şunlar düşmüş, şunlar düşmüş. Ah çıktı işte. Evet şunu frizledim. Şunlara benim evin yakında bunlar olması çok iyi oluyor ya. Oha. Ne oldu lan? Ya ihtiyacım olunca topluyorsun. Böyle sağdan soldan gerek yok. İp lazım sadece şu an bana. Ee, ve et için e, şunu koyacağım. Evet bal var. Ballı yapayım ben. Acıktı çünkü bizimkisi. Ee, hah, ip lazım da doğru. İp. Şuna gel. Sen gel. Hah kelebek kelebek kelebek. Çekil. Sen gel. Bunlar, kelebekten ne kadar çok yıkıp, e, yakalayıp e, dikersem şöyle. Oo, kelebek kelebek. Lan onlar değil. Yakala. Tamam. Şunu yakala. Ee, şimdi benim önemli olan şu an e, ne kadar çok bal hızı üretebilirsem kışa hazırlık yapmış olacağım. Ve bunları biraz aralıklı ekersem arılar da e, daha rahat olur. Bir başında beklemez kısa mesafe olunca. Heh. Şimdilik bir on beş dakika yükleyebiliyorum. Şu anlık yeter herhalde. Görüşmek üzere. Bir ikinci bölüm yaparım herhalde. İyi günler.